Selam, ben Emre The Wanderer ve en iyi sene geçiş yolculuğunun 7. gününe hoş geldin. 7. günde kendini dışarıdan izliyor musun girişiyle aslında kendini analiz etmen üzerine konuşuyorum ve hayatında olumlu diyebileceğin olayları arttırıp olumsuzları azaltabilmen adına aslında seninle bir pratik paylaşıyorum. Aşağıdan yazılarımı, daha uzun yazılarımı, çeşitli yazılarıma ulaşabilmek için e-posta bültenime katılmanı isterim. Aynı zamanda WhatsApp kanalım da var. Ona da katıl ve seriyi lütfen takip et, beni de takip etmeyi unutma. Selam, ben Emre The Wanderer ve 7. günde şu soldaki iki paragrafım üzerine konuşacağız ve odağımız kendini analiz etmen üzerine olacak. Kendini dışarıdan izlemen başlığıyla aslında girişiyle başlıyorum. Şimdi okuyalım, üzerine konuşalım isterim. Diyorum ki seriye de hakim değilsen serinin 7. gündeyiz. Diğer günlere de bak, en iyi versiyonuna geçiş yolculuğuna sen de katıl derim. Şimdi kendini dışarıdan izliyor musun? Sanki bir kuşun gözünden kuş bakışı sana bakıyormuş gibi izleyebilirsin kendini. Böylece kendini analiz edip yanlışlarını azaltabilmen ve doğruları arttırabilmen kolaylaşabilir. Şimdi senden aslında hayatının belirli zamanlarında bu kuş gibi olmanı istiyorum. Tamam diyebilirsin ki Emre bu kuş gibi oldum. Daha sonra, daha sonra ne olması gerekiyor? Bu kuş gibi olduktan sonra da kendine böyle bakmanı istiyorum. Kendine böyle bakmaktan neyi kastediyorum? Şimdi burada bir durup düşünmeni senden isterim. Kendine bu şekilde baktığın zaman neler görürsün? Mesela buradaki bir arabanın içerisinde bu bir araba, mesela şu kırmızı araba senin arabanmış gibi düşün. Ve sen bu kırmızı arabanın içerisinde, şurada kalem işaretiyle gösteriyorum, fark ediyorsundur. Bu kırmızı arabanın içinde gidiyorken şayet şu soldaki işte motor mu, araç mı, gölge mi ben de anlayamadım orayı ama oradan bir araç geçtiğini, işte sana korna çaldığını, stresli olduğunu düşün. Bu da çok stresli bir durumumuz. Hatta yavaşladın, belki arabadan ineceksin ve kavga edeceksin. Şayet o anda direkt olarak bir kuş olabilirsen ve kendine buradan direkt böyle bakabilirsen görebilirsin ki gerçekten daha da sakin hissedebilirsin. Ve aslında mesela ikinci paragrafı da okuyayım, ikinci paragrafı da toparlayıp konuşalım. Kendine sanki şuraya da dikkat etmeni istiyorum. Kendine sanki sana ama başka bir insana, sanki sana ama başka bir insana gibi düşün. Bakıyormuş gibi bakman daha sakin hissetmene vesile olabilir ve yanlışlarını da doğrularını da daha rahat görebilirsin. Gördükten sonra gerekeni yapmayı unutma diyorum bu ikinci paragrafımda. Şimdi sen burada daha sakin hissedersen yüksek ihtimal burada kavga edilebilecek bir olayda kavga etmeyebilirsin. Ve gerçekten de birkaç dakika, belki 10 dakika, 15 dakika, yarım saat bir şekilde mesela şuradan şu apartmanı buraya çektin ve sakinleştin ve yukarıdan kuş gibi sana bakmaya devam ediyorsun. Bu videomu izliyorsun o an veya Kuş Bakışı adlı bir videom var, ona da bakmanı isterim. Onu izliyorsun o an ve kendine bakıyorsun. Şayet kendine bakarken daha sakin hissedebilir, daha sakin hissettiğin için olaylara daha uzaktan bakabildiğin için olayları olabildiğince daha fazla diyelim. Yani ya da o an Yapabildiğin kadarıyla diyelim. Çünkü farklı veriler de farklı durumlar da etkileyebilir objektif bakmanı ama daha objektif bakabilirsin diyelim. Daha objektif baktığın zamansa kendinden arınıp, duygularından arınıp sanki başka bir insanla konuşuyormuş gibi, yani mesela sen o arabada değilsin de yanındaki arabadaki insan sinirlenmiş gibi bakarsan bu sefer kavgaya, strese, gürültü yapmadan evet ben burada hani mantıklı düşünebilirsin. Evet ben buradan gideyim, kavga etmemin bir alemi yok diyebilirsin. Şimdi mesela ben bunu sinirli ve stresli durumlara uyguladım. Özellikle hayatımızı, şuna dikkat edin. Yüksek ihtimal bu John Dryden'ın sözüydü. Kontrol etmenizi isterim kaynağı. Biz önce alışkanlıklarımızı oluştururuz. Önce alışkanlıklarımızı oluştururuz. Sonra da alışkanlıklarımız bizi oluşturur gibi bir sözü vardı. Yüksek ihtimal böyleydi. Bir bakmanı isterim. Biz alışkanlıklarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar ve ondan sonra alışkanlıklarımız bizi oluşturuyor ve tabiri caizse, yani deyim <laughs> yerindeyse otomatik pilotta yaşıyoruz. Otomatik pilotta yaşadığımız vakitte ne oluyor? Çoğu zaman işte iştir, güçtür, işte arkadaşlıktır, işte ilişkidir, evlilik hayatıdır, farklı durumlardır. Ne oluyor? İnsan oradan oraya geçebiliyor hayatı ve ne yaşadığını bile farkına varmayabiliyor. Ve ne yaşadığını farkına varamayan insan bir şekilde, ki elbette günde belirli zamanlarda farkına vardığın anlar vardır az da olsa. O kendinin farkına varamazsan yaşadığın olaylara bakıp yaşadığın olayları analiz edemeyebilirsin. Ve analiz edemeyebilirsen de ya ben burada bunu doğru yaptım, burada da bunu yanlış yaptım diyemeyebilirsin. Ve ben burada bunu doğru yaptım, burada da bunu yanlış yaptım diyemeyebiliyorsan da ya ben yanlışlarımı nasıl azaltabilirim, doğrularımı nasıl arttırabilirim seviyesinde düşünemeyebilirsin. Lütfen burayı tekrar geriye al ve tekrar dinlemeni isterim. Burası kritik bir kısım. Sen bunu diyememenin sebebi aslında en temelde kendinin farkında olmadan yaşaman olabilir. Buraya biraz gelmek istiyorum. O yüzden sana şunu söyleyeceğim. Mesela bunu sinirli durumlar, duygu yüklü durumlar desem daha doğru olabilir. Kullanıp yani kendine dışarıdan bakman, kendini dışarıdan bir kuş gibi analiz etmen, ki kuş bakışı videoma da bak. Kuş gibi analiz etmeni özellikle senin duygu yüklü diyeyim daha doğru olur. Çünkü çok hüzünlü, çok duygusal, çok mutlu olduğun durumlarda bile bunu uygulayabilirsin. O durumlarda bakmanın yanında planlı ve programlı olarak mesela gün sonu, mesela bunu sen olduğunu düşün. Sensin ve gün sonu mutlusun ve koltuğa oturdun, yatağa uzandın vesaire oturuyorsun. Bu da günün olsun, tamam mı? Günün akışı olsun. Mesela günün akışında burada gariptin. <laughs> Çizim garip oldu, öyle yapayım. Burada üzgündün. Burada şaşırmıştın. Burada baya baya çok mutluydun. E şimdi sen buraya bir bakış atarsan bu şekilde ve analiz edersen kuş bakışı olarak, ki insanın gününe bakması, geçmişteki olaylara bakması, sen takdir edersin ki geçmişine bakarken vesaire de görebilirsin bunu ya da gününe bakarken de daha kolay olabiliyor. O yüzden yani kuş bakışı olarak bakabilmesi daha kolay olabiliyor. O yüzden gününe bu şekilde bak gün belirli aralıklarda ve gününü analiz et. Bunu kendine konuşarak yapabilirsin veya bir not defterine, telefonuna, kağıda yazarak yapabilirsin ve durumları incele. Ya mesela olayı da inceleyebilirsin, yaşadığın olayı, durumu da inceleyebilirsin. Mesela güzel olaylarda şunu düşünebilirsin. Bunu nasıl daha arttırabilirim? Ya ben burada çok güzel yaşadım veya burada çok güzel tepki verdim.
Bu anları, bu deneyimleri, bu durumları nasıl artırabilirim? Kötü yaşadığın, olumsuz diyebileceğin, olumsuz olarak yorumlayabileceğin olaylardaysa şunu diyebilirsin. Hani ben bunu nasıl azaltabilirim diyebilirsin. Kendine kuş bakışı olarak dışarıdan böyle bakabilirsen hayatında kendinin daha farkında olabilirsin ki belirli bir zaman sonra pratikle gününün çoğunda belki de otomatik pilotta hala yaşayabilirsin ama otomatik pilotta yaşayan senin farkında <laughs> olabilirsin ve bu şekilde kendini çok daha iyi yönlendirebilirsin ve hayatındaki olumsuz durumların azalacağını, sırf bu pratiğin genel olarak bile olumsuz durumları azaltabileceğini, olumlu durumları artırabileceğini sana söyleyebilirim. Videoyu beğenip paylaş, bir de yorum da yap. Sen neler düşünüyorsun, bu pratiği uyguluyor musun? Aynı zamanda da beni takip etmeyi unutma. Görüşürüz.